İyi geceler. Şiddetli yağışlar Erzurum'un Aşkale ilçesine bağlı Yaylımlı ve Güllüdere köylerinde toplam yirmi evin yıkılmasına yol açtı, olayda can kaybı olmadı. T R T muhabirinin Erzurum Valisi Recep Birsin Özen'den aldığı bilgiye göre bugün öğle saatlerinde başlayan sağanak yağışların yol açtığı taşkınlar bu köylerde yirmi beş kadar ev ve hayvan barınağının da hasar görmesine sebep oldu. Vali Özen, evleri yıkılan vatandaşların köylerdeki okullara yerleştirildiklerini ve kendilerine yiyecek yardımı yapıldığını bildirdi. Şiddetli yağış Ordu'nun Fatsa ilçesinde de hasara yol açtı. Fatsa Kaymakamı Şahabettin Harput'un verdiği bilgiye göre ilçede yüz elli dolayında ev ve iş yerini su bastı. Konya'nın Karaman Karayolu'yla Akşehir ilçesi yakınında meydana gelen trafik kazalarında beş kişi öldü. Konya'dan Karaman'a giden Necdet Koçyiğit yönetimindeki H P V iki yüz elli üç yabancı plakalı otomobil ilçeye yirmi kilometre uzaklıkta yolun sağına park eden kırk iki F B dokuz yüz yetmiş yedi plakalı kamyonun altına girerek parçalandı. Kazada otomobil sürücüsüyle aynı otomobilde bulunan Zeynep Koçyiğit ve Mehmet İnce olay yerinde öldü. Akşehir ilçesi yakınında meydana gelen trafik kazasında da bu ilçeden Yunak'a giden kırk iki F D üç yüz iki plakalı otobüs Karabulut köyünde bir bisiklete çarptı. Kazada bisiklette bulunan Hakkı Ekin'le Kemal Kara hayatını kaybetti. Sovyetler Birliği'nde dört günden bu yana devam eden Komünist Partisi Ulusal Kongresi, Genel Sekreter Mikhail Gorbaçov'un kapanış konuşmasıyla sona erdi. Gorbachev, beş bin Komünist Parti delegesine hitaben yaptığı konuşmada Ulusal Konferans'ın yeniden yapılanma adıyla anılan reformları için başarı olduğunu söyledi.
Поступило немало предложений обратиться к опыту первых октябрьских десятилетий, когда у нас действовала система съездов Совета.
Delegelerin uzun ve hararetli tartışmalarına sahne olan konferansın amaçlananları yerine getirdiğini kaydeden Gorbachev, yeniden yapılanma politikasını benimseyen ve başarısızlığa tahammülü olmayan halkın desteğini aldıklarını belirtti.
Это были широкие и полновластные народные собрания, рассмотрели конференции следующие предложения. Первое. Значительно расширить представительство трудящихся в эшелоне государственной власти.
Gorbachev konuşmasında totaliter rejim olarak tanımladığı Stalin dönemi kurbanlarının anısına bir anıt dikilmesi çağrısında da bulundu.
Для этого существующее сейчас территориальное представительство всего населения в Совете Союза и правительство нации и народностей в Совете и другие.
Gorbachev, konferansın son oturumunda bir konuşma yaparak itibarının iade edilmesi isteğinde bulunan Komünist Partisi eski Moskova şefi Boris Yeltsin'in bu iş için yetersiz olduğunun anlaşılması üzerine görevine son verilmiş olduğunu belirtti.
Таким образом, политический прицел нашей конференции.
İstanbul Belediye Başkanı Bedrettin Dalan, Güney Haliç Kanalizasyon Şebekesi ile kolektör inşaatının tamamlandığını, şebekenin on iki Temmuz'da hizmete açılacağını söyledi. Dalan, bu projenin tamamlanmasıyla Haliç sularının Marmara Denizi ile bağlantısının sağlanacağını bildirdi. Bedrettin Dalan, Silahtarağa'dan Balta Limanı'na kadar sahil kısmında devam eden Kuzey Haliç kolektör çalışmalarının ise yüzde elli beşlik bölümünün tamamlandığını kaydetti. bin dokuz yüz seksen beş yılında yapımına başlanan Güney Haliç Kanalizasyon Şebekesi altı buçuk kilometresi tünel olmak üzere yirmi beş kilometreden oluşuyor. yüz milyar liraya mal olan şebekenin yapımında yerin on ila altmış metre derinliğinde çapı iki ila üç metre yirmi santim arasında değişen beton borular kullanıldı. Milli Eğitim Gençlik ve Spor Bakanı Hasan Celal Güzel, on ikinci Milli Eğitim Şurası'nın on sekiz yirmi dört Temmuz tarihleri arasında Ankara'da toplanacağını açıkladı. Hasan Celal Güzel, Gaziantep'te yaptığı açıklamada Milli Eğitim Şurası'nda Türk Milli Eğitim Sistemi'nin değiştirilmesi konusunun ele alınacağını söyledi. Devlet Bakanı Yusuf Bozkurt Özal, iç piyasada görülen durgunluğun uygulanan anti-enflasyonist politikadan kaynaklandığını söyledi. Yusuf Bozkurt Özal, İstanbul'da hükümet özel sektör temsilcileri arasında düzenlenen toplantıdan sonra yaptığı açıklamada anti-enflasyonist politikanın bir yıl daha devam ettirileceğini bildirdi. Bu politikayı iç piyasada sıkıntı yaratmadan sürdürmeyi amaçladıklarını anlatan Özal, enflasyonun aşağı çekilmesi için alınan kararlar konusunda özel teşebbüsle görüş birliği içinde bulunduklarını kaydetti. Devlet Bakanı Cemil Çiçek, tarım alanlarında yılda dokuz milyon ton dolayında gübre kullanıldığını, bu miktarın on dört milyon tona çıkartılması halinde mevcut üretimin yaklaşık yüzde kırk artacağını söyledi. Cemil Çiçek, Türk Ziraat Yüksek Mühendisleri Birliği'nce Ankara'da düzenlenen tarım girdilerinde tasarruf konulu toplantıda yaptığı konuşmada tarım potansiyelinin en iyi şekilde değerlendirilmesi için gübre, su, ilaç ve toprağın bilinçli kullanılması gerektiğini anlattı. Türk Ziraat Yüksek Mühendisleri Birliği Genel Başkanı Profesör Orhan Düzgüneş de tarımsal mücadele ilaçlarının hatalı seçimi ve yanlış zamanlarda kullanılmalarının büyük maddi kayıplara yol açtığını söyledi. Bültenimize Türkiye ve dünyada yapacağımız kısa bir turla devam ediyoruz.
Trabzon'un Maçka ilçesine bağlı Çatak köyünde heyelandan önce insan bulunma ihtimali olan kesimlerde yapılan aramalarda yeni cesede rastlanmadığı bildirildi. Kayıp kişilerle ilgili olarak Trabzon Valiliğine yapılan müracaatlardan heyelan bölgesinde sekiz veya on bir kişinin daha cesedi olduğu tahmin ediliyor. Arama çalışmalarına yarın sabah devam edilecek.
NATO Genel Sekreterliği görev süresi dolan Lord Carrington bu görevi Federal Almanya eski Savunma Bakanı Manfred Wörner'e devretti. Yine bugünden itibaren Türkiye NATO bünyesinde faaliyet gösteren ve ittifakın on iki Avrupalı üyesinden oluşan Avrupa Grubu'nun dönem başkanlığını üstlendi. Fransa ve İzlanda dışındaki ittifak üyesi ülkelerin savunma bakanlarının katıldığı Avrupa Grubu'nun başkanlığını on iki ay süreyle Savunma Bakanı Ercan Vuralhan yürütecek. Lübnan'ın başkenti Beyrut'un Müslümanların yaşadığı batı kesiminde Suriye İstihbarat Servisi binasının yakınında park eden bir arabada meydana gelen patlama sonucu bir kişi öldü, otuz iki kişi de yaralandı. Suriye birlikleri olaydan sonra bölgeyi kuşattılar. Patlamanın sorumluluğunu henüz üstlenen olmadı. Beyrut'un doğu kesiminde iki hafta önce meydana gelen patlamada da yirmi kişi yaralanmıştı. Orta ve kısa menzilli nükleer füzelerin kaldırılması antlaşmasını yerinde denetleyecek ilk Amerikan heyeti Sovyetler Birliği'ne gitti. Uzmanlardan oluşan ilk heyetin Temmuz ve Ağustos ayları süresince otuz üçü Sibirya'da olmak üzere yüz yirmi altı füze üretim ve depolama tesisinde denetlemelerde bulunacağı bildirildi. Aynı amaçla bir Sovyet heyetinin de bu gece geç saatlerde Amerika Birleşik Devletleri'ne varması bekleniyor. Macaristan parlamentosu Romanya'dan Macar asıllıların yaşadığı bazı köylerin de yıkılmasını öngören yeni yerleşim politikasını yeniden gözden geçirmesini istedi. Macaristan parlamentosunda alınan kararda Romanya'nın yedi bin köyün yıkılmasını öngören planının ilişkileri olumsuz etkileyeceği ve iki ülke halkı için onarılamaz bir kayıp olacağı belirtildi.
Adana'da polis evi ve dinlenme tesislerinin temeli Emniyet Müdürü Sabahattin Çakmakoğlu tarafından törenle atıldı. Sabahattin Çakmakoğlu törende bin dokuz yüz seksen yılında yüzde iki olan lojman sayısının yüzde yirmi beşe çıkarıldığını, halen beş bin dört yüz otuz dokuz lojman yapımına devam edildiğini belirtti. Türkiye Akciğer Hastalıkları Vakfı tarafından ilk kez İç Anadolu bölgesinde yapılan bir araştırmada kist hastalığının diğer hastalıklardan çok daha yaygın olduğu saptandı.
Araştırmada hayvanlardaki parazitlerin yol açtığı hidatik kistler özellikle insanlarda akciğer ve karaciğerde binde yirmi bir gibi tıbben yüksek bulunan bir oranda tespit edildi. Türkiye Akciğer Hastalıkları Vakfı Başkanı Profesör İzzettin Barış, kesimlik hayvanlarda bu oranın yüzde kırka ulaştığını söyledi. Bu yüzden hayvan kesiminde denetime gidilmesi ve kesilen hayvanların kistli organlarının köpeklere verilmemesi gerektiğini belirten Profesör Barış, hastalıklı organları yiyen köpeklerin dışkısından çeşitli yollarla meyve, sebze ve otlara bulaşan parazitlerin ağız yoluyla insan ve hayvanlara geçtiğinin belirlendiğini bildirdi. İzzettin Barış, vücudunda kist bulunan insanların ilaçla tedavisinin mümkün olmadığını, ameliyatınsa çok uzun ve zahmetli bir çözüm olduğunu belirtti. Barış, kist hastalığının önlenebilmesi için en iyi çözümün halkın aydınlatılması ve eğitilmesi olduğunu kaydetti.
Meriç Nehri'nde balıkların ölümüne neden olabilecek herhangi bir kirlenme olmadığı bildirildi. Nehir suyunun kullanılması da serbest bırakıldı. Edirne Valiliğince yapılan açıklamada Meriç Nehri'nin çeşitli kesimlerinden alınan su örneklerinde yapılan tahlillerde balıkların ölmesine yol açacak herhangi bir kirlenmeye rastlanmadığı belirtildi. Edirne'deki Yunanistan Konsolosluğu tarafından bir süre önce Edirne Valiliğine Meriç Nehri'nde balıkların zehirlendiği yolunda başvuru yapılmıştı. Bunun üzerine yirmi üç Haziran'da nehir suyunun kullanılması ve balık avlanması valilikçe yasaklanmıştı. Atatürk'ün milli mücadele yıllarında Erzincan'a gelişinin altmış dokuzuncu yıl dönümü törenlerle kutlandı. Törenlere Atatürk'ü temsil eden bayrağın atletler ve halk oyunları ekiplerince tören alanına getirilmesiyle başlandı. Belediye Başkanı Adnan Ercan törende Erzincan halkının Atatürk'e yürekten inandığını belirtti ve Erzincanlıların "Paşam son damla kanımızı senin yolunda ve milletin kurtuluşu uğruna akıtacağız" dediğini hatırlattı. Halk oyunları ekiplerinin gösterilerinden sonra Türk Hava Kurumu ekipleri de paraşütle atlama gösterileri sundular. bin dokuz yüz seksen yedi bin dokuz yüz seksen sekiz döneminde emekliye ayrılan Yargıtay üyesi hakimlere Ankara'da törenle plaket verildi. Yargıtay Onur Günü dolayısıyla düzenlenen törene Adalet Bakanı Mehmet Topaç, Anayasa Mahkemesi Yargıtay, Danıştay, Sayıştay ve Türkiye Barolar Birliği'nin başkan ve üyeleri katıldı.
Hizmetlerinden ötürü kendilerine şahsım ve Yüksek Yargıtay adına huzurlarınızda içten teşekkürlerimi ve saygılarımı sunmayı vazifeli bir görev sayarak yargıya ve Yargıtay'a kazandırdıkları ile düşündürdüklerinden kalıcı izler taşıdıklarıdır.
Yargıtay Başkanı Ahmet Coşar törende emekliye ayrılan üyelerin yargıya ve Yargıtay'a yaptığı hizmetlerin kalıcı değer taşıdığını söyledi ve kendilerine teşekkür etti.
Genelden özele inerek ifade etmek gerekirse.
Radyo üçte Türk müziği yayınları kaldırıldı. T R T Yönetim Kurulu kararı ve Radyo Televizyon Yüksek Kurulu'nun olumlu görüş bildirmesi sonucu başlatılan yeni uygulamaya göre bundan böyle Radyo üç sadece çok sesli sanat müziği, hafif müzik ve çocuk müziği yayınlayacak. T R T yetkilileri Radyo üç ve Radyo dördün aynı tür müzik yayını yapması ve bu yayınların çakışması dolayısıyla Radyo üçten Türk müziği yayınlarının kaldırıldığını bildirdiler. Amerikan Coca-Cola şirketi hakkında Sovyet pazarına girebilmek için yetkililere önemli miktarda rüşvet ödediği iddiaları üzerine soruşturma açıldı. Şirketin iki yıl önce Ruslarla yaptığı milyonlarca dolarlık anlaşmayla ilgili tüm kayıtlara federal bir jüri tarafından el konuldu. Coca-Cola şirketi ise bu konudaki iddiaları yalanladı. Heliport olarak bilinen helikopter alanlarının inşaat ve teknik özelliklerinin bazı standartlara uygun olmasını öngören yönetmelik resmi gazetede yayınlandı. Ulaştırma Bakanlığı'nca yayınlanan yönetmeliğe göre heliportlar yerde, bina üstlerinde, rıhtımlarda ve su üzerindeki herhangi bir yapı üzerinde kurulabilecek. Yönetmelikle Türk hava sahası içinde uçacak helikopterler yalnız tescil edilmiş heliportlarda iniş kalkış yapabilecekler. Bunların dışındaki heliport ya da havaalanlarına iniş kalkış yapabilmeleri içinse bakanlık izni gerekecek.
Spor haberlerimiz de şöyle. Wimbledon tenis turnuvasında Çekoslovak İvan Lendl'ın Federal Almanyalı Boris Becker'le yaptığı yarı final maçı Becker iki bir öndeyken havanın kararması sebebiyle yarına ertelendi. Günün ikinci yarı final maçında Becker ilk iki seti altı dört ve altı üç kazanarak iki sıfır öne geçti. Üçüncü sette altı altı beraberlikten sonra tie break uygulandı. Çok çekişmeli geçen tie break'in son bölümlerini getiriyoruz ekranlarınıza.
Eight all.
sekiz sekiz.
Quiet, please. Ladies and gentlemen, thank you.
dokuz sekiz Lendl öne geçiyor.
Nine, eight, Lendl.
Şimdi Lendl için set sayısı.
Quiet, please. Thank you.
Servis sırası Becker'in ve Becker sekiz dokuz yenik durumda servis kullanıyor.
Game, third set, Lendl. Seven games to six.
Ve on sekiz tiebreak'i Lendl kazanıyor.
Ladies and gentlemen, play is suspended.
Setlerde durum iki bir oluyor. altı dört, altı üç. Karşılaşmanın ilk iki setini Becker kazanıyor. Üçüncü seti on sekiz Lendl alıyor, durum iki bir oluyor ve ve karşılaşma artık havanın kararması ve görüşün zorlaşması dolayısıyla yarına bırakılıyor. Evet, karşılaşmanın dördüncü ve gerekirse beşinci setleri cumartesi günü oynanacak. Biliyorsunuz yarın tek bayanlar finali Navratilova ile Graf arasında oynanacak. Pazar günü de erkekler finali oynanacak. Ancak Stefan Edberg'in pazar günkü rakibi kim olacak? Bunun cevabını yarın oynanacak Becker Lendl arasındaki dördüncü ve de gerekirse beşinci setin sonunda göreceğiz.
Birleşik Amerikalı Martina Navratilova ile Federal Almanyalı Steffi Graf'ın oynayacağı tek bayanlar finali yarın saat on altıdan itibaren televizyonun birinci programından canlı olarak yayınlanacak. Basketbol milli takımı Seul Olimpiyat Oyunları eleme grubundaki üçüncü maçında İtalya'ya doksan bir yetmiş dört yenildi. Hollanda'nın Arnhem kentinde oynanan maçın ilk yarısını da basketbol milli takımı otuz yedi otuz beş yenik tamamladı. Şimdi bu maçın son bölümlerini getiriyoruz ekranlarınıza.
Harun bir üç sayılık atış daha Hüsnü'den. İtalya yandan kullanacak. on üç on üç saniye var maçın bitmesine. doksan bir yetmiş iki. beş saniye Hüsnü ve doksan bir yetmiş dört İtalya maçı doksan bir yetmiş dört kazanıyor. Böylece Arnhem grubunda İtalya birinci, Federal Almanya ikinci oluyor. Bu iki takım Rotterdam'da yapılacak finallere yükselme hakkını elde ediyorlar. Milli takımımız yarın Finlandiya ile prestij mücadelesi yapacak ve sanıyorum ekranda seyrettiğiniz seyircilerimiz takımımızı destekleyecekler bu karşılaşmada da. Bu karşılaşma, tekrar ediyorum, Türkiye saatiyle yirmide ve televizyonun ikinci programından naklen yayınlanacak.
Denizcilik ve Kabotaj Bayramı nedeniyle İstanbul Yelken Kulübü'nce yarışlar düzenlendi.
İstanbul Yelken Kulübü önünde yapılan yarışlarda Optimist dalında Merih Gündoğdu, üç yüz seksende Çağatay Soyer Okan Sertaş, Lazer'de Alp Salman, Fin sınıfında Mehmet Ali Yelken Biçer, dört yüz yetmişte Timuçin Aybars, Murat Sussa, Dragon'da Faruk Çelikel, Kaan Arda, Sezgin Şarkucu ekibi, Windsurf bayanlarda Fulya Öztan, Windsurf hafif sınıfta Kutlu Torunlar ve ağır sınıfta Kerem Erman birinci oldular. Denizcilik ve kabotaj bayramı nedeniyle İstanbul'da yüzme ve kürek dallarında da yarışmalar yapıldı.
Türkiye sekiz on iki yaş grubu tenis birinciliğini kızlarda Ceylan Cemali kazandı. İstanbul Yeşilyurt Tenis Kulübü kortlarındaki finalde Ceylan Cemali, Aylin Gökçelioğlu'nu altı dört ve altı ikilik setlerle iki sıfır yenerek Türkiye birincisi oldu. on üç on altı yaş grubunda ise kızlarda Esra Bayburt'la Gülberk Gültekin rakiplerini yenerek finale yükseldi. Erkeklerde sekiz on iki yaş grubunda Meti Bengisu'yla Serdar Taş'tan, on üç on altı yaş grubunda da Erol Uyar'la Işık Ökte finalist oldular. Türkiye yaş grubu tenis birinciliğinde final karşılaşmaları yarın yapılacak. Türkiye ile Suriye Spor Teşkilatları arasında yapılan protokol gereği Türkiye ve Suriye Atletizm takımları yarın Ankara'da ikili müsabaka yapacaklar. Suriye Atletizm takımı sekiz bayan ve yirmi üç erkek sporcudan oluşuyor. Türkiye adına müsabakalara Balkan Şampiyonası kampında bulunan atletlerin yanı sıra organizasyon komitesince tespit edilen atletler de katılacak. on dokuz Mayıs Spor Sitesi Naili Moran Atletizm Tesislerinde yapılacak müsabakalar saat on altıda başlayacak. Yarışlar pazar günü sona erecek. Hava durumuna gelince, bu gece ve yarın akşama kadar yurdun kuzey ve doğu kesimleri parçalı, yer yer çok bulutlu, Orta ve Doğu Karadeniz, İç Anadolu'nun doğusu, Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgeleriyle gece ilk saatlerde Batı Karadeniz'in iç kesimleri yağışlı, öteki yerler az bulutlu ve açık geçecek. Yağışlar yer yer etkili olmak üzere sağanak ve gök gürültülü sağanak şeklinde olacak. Hava sıcaklığı yurdun batı kesimlerinde artacak, öteki yerlerde önemli bir değişiklik olmayacak. Rüzgar kuzey ve batı yönlerden orta kuvvette, yağış anında kuvvetli ve kısa süreli fırtına şeklinde esecek. Bazı illerimizde gecenin en düşük hava sıcaklığı da şöyle olacak. Ankara'da on dört, İstanbul ve Samsun'da yirmi, İzmir ve Adana'da yirmi iki, Diyarbakır'da on altı, Erzurum'da altı derece. Haberleri sunduk. İyi geceler diliyoruz.